Allah Allah. Şu yamaca inin bakayım ya.
Ya gelen var diyorum. Kendi arkadaşlarımızı göremiyoruz.
Aynen.
Aa ben de harbi yanımdaki kim diyorum ya.
İbrahim'i görüyorum rakip diye.
Ya bir sıkıntı çıkacak Suat bu oyunda. Hissediyorum.
<laughs>
Yine bir şeyi bozduk.
Bayağıdır yok ondan değil ya. Bayağıdır oynamadık ya. Birbirimize bir vuracağız burada ya.
Evet. Yani Taha önündeki kalkanı kaldırınca vuruyordu. Burada hayal edemiyorum.
Şeyi de hatırlıyorum ben de. Tank tava oynuyoruz. Osman böyle gelene geçene headshot vuruyor. Suat da tanktan inip kim lan mı diye.
<laughs> Oyunu taşıyacak adamı düşürüyor değil mi?
Ama önce bir kuruluyor böyle. Bakıyor bakıyor öyle.
Aynen. <laughs> Sinirleniyorum böyle. Herkesi de düşürüyor.
Aynen.
<laughs> Evet, biraz bekleyelim. Ben şuradan hazırlanayım. Hepsine öncelikle bir tane yelek vereceğiz. Fırlatılabilirleri vereceğim. Bunu açayım. Araba vereceğiz Tukşe'yi. Ondan sonra başka ne dedik? Yakın dövüş. İnmişlerdir herhalde değil mi şu ana kadar? İnmişler midir?
Takım neredesiniz?
İnmişlerdir ya.
Tamam, veriyorum. Şu bir.
Mini haritadan baksana Tete.
Biliyorum biliyorum.
Levye verdim bir tane. Fırlatılabilirlerden alan bombası. Mavi alan bombası iki tane. Aa, iyileştirmelere bak, unuttuk. İyileştirme eşyaları. Bandaj, şunlardan hepsinden birer tane veriyorduk. Ne kaldı geriye? Bir şey. Araba. Arabadan başka bir şey var mı? Zırh, araba kaldı. Bomba, pala. Aynen. Bir de Tukşe'yi veriyorum. Tukşe'yi mi Toros? Bak şu an tartışmam. Tukşe'yi. Son alanda.
Çok şey.
Şey iyidir ya.
Hmm.
Berkay gel seninkini de böyle bir dövüş sopası yapayım.
Ama.
Neyi yapacaksın?
Bak levyeme.
Dur.
Çivili.
Yap.
Daha çok vurur.
Oy. Şey bu.
Takım stratejiyi hemen çiziyorum bakın. Gelin beni takip edin. Şurada bekliyoruz sarıda. Tamam, benzinimiz bir shiftsiz gelin ama sakın shift'e basmayın.
Berkay benim levyeyi çaldı.
Atarım ya durduğumuz yerde.
Uy, bir şey söyleyeyim mi?
Aa bunu <laughs> ya durduğum yerde ters döndüm.
Koltuk
Ya ne oluyor?
Ben de aynısını yapıyorum.
değiştirmeye çalıştım biraz da.
Bu biraz kontrolünü bozmuşlar mı bunun ya?
Berkay ben.
Vallahi dönemiyorum.
Evet bu.
İbo yardım et İbo.
Benzin o kadar da çok gitmiyor bu arada ya.
Al atıyorum.
Berkay ben de aynıyım.
Çok da gidiyor olabilir bu arada.
Direkt sıfır çiziyor bu araba.
Al İbo.
Şurada konumlanalım, bekleyelim bakayım.
Eyvallah Berkay.
Bunu yapacağımı biliyordun ama.
Evet.
Çok iyi.
Ya ben yemin ediyorum düz gidemiyorum ya.
Siz nasıl oldu da öyle geride kaldınız ya?
Araba sürekli dönüyor ya.
Ben sizi bekliyorum. Beni yerler burada tek yakalarlarsa.
Başka araba var mıydı oyunda?
Yok.
Aha.
Oyunun başında biri ezdi de birini sen daha Tukşay vermeden.
Nasıl ya?
Bilmiyorum nasıl ezdiğini.
Şu önümdeki araç ne acaba?
Suat'ın o.
Aynı şey bak, herkes aynı yerde takla atıyor.
<laughs>
<laughs>
Orada ben de takla attım az önce.
Hop ben de şeye
Tete de attı tamam.
<laughs> Ben de eksik kalmayayım.
uyuyayım. Heh.
Oh.
Evet, orada bir sınavdı.
<chuckles>
Orada ters düşen takımdan dışarı atılacak. Evet, devam.
Bu arabanın takla atma işine bayılıyorum.
Aa, Toros var bir tane geliyor bak çarpacak.
Abo, Toros ne?
He.
Takım uzaklaş uzaklaş, bas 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 bas.
Bu o zaman o oyunun başında çiğneyen buydu o zaman.
Olabilir olabilir.
%1'le Toros mu?
%1'le Toros çıkmış olabilir.
%1'lik Toros'u mu buldu?
Takım bak arkadan gariban geliyor, gördünüz mü? Tekliye saldırıyoruz.
Aynen.
2-2 2'ye düşünüp saldırıyoruz. 3'ten düşünüp kaçıyoruz. 4'ten direkt kaçıyoruz. Strateji bu.
Tamam, arkadan bir sürü adam geliyor şu an.
Garibanı ben bekledim bu arada. En arkada ben varım şu an. Arayı alabiliriz garibanı.
Gariban benim önümde. Ortamımızdaki gariban.
Aynen alabiliriz onu.
Tamam, ona vur ona vur. Şimdi vur, dövelim burada bak. Yokuş aşağı. Şu mor mu? Of, nasıl stratejiydi o ya? Mor mu? Mor kıyafetli mi?
Mor mor.
Mor bizden herhalde.
Mor aynen.
Düştü düştü, bin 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 arabasına bin.
Mor benim lan, mor benim ya. Bir de bana vuruyorlar ya.
Sen in arabana bin.
Lan.
Arabana bindi, arabana bindi.
Mor benim mor.
Benim o. Benim Suat. Benim bu. Benim. <laughs>
Bak.
Sen niye inip Taha'ya vurdun o zaman?
Aa buldum ben.
Bilmiyorum.
<laughs> Bir tane adam aramıza girdi, takım yok oldu.
Ah, İbrahim buldu bak, İbrahim'in önünde.
Ya da Taha sana vuran Berkay'dı bu arada, haberin olsun.
Evet evet biliyorum biliyorum.
<laughs> İbrahim çekil. Şu mu, şu kaçan mı, kaçan mı, şu kaçan mı?
<laughs> Ya sen. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bir can bir can.
Orada onun vurduğu yerden gidelim. Ulan.
Soldan giden değil mi o?
Aynen aynen aynen, şu. Yokuş yukarı çıkamaz o, yukarı çıkamaz. Çıktı, inemez. İndi.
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 <laughs>
Kestim önünü.
<laughs> Şu kim?
Uçamaz.
Uçtu.
Uçtu. Oha.
Ters dönem döndüm.
Ya bırak bırak o adamı kovalarken.
Hemen,
Aha araba çıktı. Gel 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 gel.
hemen yine.
Bir değiş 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 değiş. Sen devam et, oradan devam et. Devam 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 devam.
Aa Toros.
Arabaları kapatmamışız ya. Devam devam.
Harbi.
Onlar da bol şey gibi, drop gibi, devam.
Tete beni de al. Beni de al Tete.
Gel.
Kardeşim bana vurma ama ha.
Bak.
Tamam.
Yok yok, bir tane yapıştırırım daha vurmam.
Siz yandan vurup deviriyorsunuz. Biz çöküyoruz.
Aynen.
Bak şöyle korumalara gibi.
Aynen.
Geliyor.
<laughs>
Yavaş
Evet.
Karşıda karşıda bak.
Tete de.
Aynen aynen, devir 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 onu.
Devir devir Tete onu. Kaçamaz da.
Aa düştü.
<laughs> Korkudan devrildi adam.
Vur vur Tete. Vurdum bir tane.
Lan benim. Bu kim lan? Bu mu o?
<chuckles> Sen miydin o
Yo,
Berkay bin, Berkay
Suat?
benim önümde, benim önümde, benim önümde.
bin. Bin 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 bin.
Ya ben.
Devirdim takım.
Biri geliyor, biri geliyor. Geri dön, geri dön. Takım bir sağa gelin hele. Biz bir şöyle bir ayrılak. Gene birbirimizi dövdük ya.
<laughs>
Dur bakayım. Şuradan. <laughs> Ya bir arabadan inmiş sağa sola levye fırlatıyor ya. Benim bu, benim bak sakın
Abi.
Önümde gariban var, önümde gariban var.
bana sakın.
<chuckles>
<chuckles> Ben vurmadım kimse
Al Berkay'ı.
Şimdi
kalmadı
Tete al
arkadaşlar
takımda ya.
Berkay'ı.
bir şu tiplerinize bakalım, bir öğrenelim ya. Şu Berkay, şu Berkay siyahlı, sarı şapkalı.
Abi.
Şu mor, ta beyaz o, tamam, bana de bakın.
Morlu benim.
Benim kafamda da robot şeyi gibi bak. Tamam mı?
Tamam, İbrahim de beyaz pembe.
Çıplak da Suat.
Tamam.
Tamam şimdi. Evet, öncü takım. Siz önden biz arkadan. Devam.
Tam bura alan.
Birini görünce saldıralım. Benzinleri boşa yemeyelim bu arada. Aynen.
Aynen.
Benzininiz az aynen.
Burada bekleyelim ya.
Gerçi bizim arabaya gelirsiniz en
Sağda biri var.
Birini gördüğümüz an çöküveririz takım.
kötü.
Hiç acımıyoruz. Öyle garibansa. Şu mesela yokuşa gel.
Oo, Uaz var, Uaz. Sağda da Uaz var bir tane.
Yokuşa gelin takım. Tepeden görüşümüz yüksek olsun. Şuraya çıkın.
Basın takım.
Aynen şuradan. Şöyle. Avımızı koklayalım.
Önümüzde Uaz var bir tane.
Gene o
Yalnız şu Uaz'ı almaz mıyız? Ne diyorsunuz?
alırız.
Tek başına bir de.
Gel bin.
Devam Tete.
Bin bin bin, sıkıştırdım orada.
Devam devam devam. Yo yo biz bununla biz bununla biz bununla biz bununla.
Bin bin bin.
Devam bas bas bas.
Aha.
Aha aha.
Kampanta girdi. Bas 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 ona Tete. Demen lazım ona.
Hayır, devrilme devrilme devrilme.
Suat düzelttim seni.
Eyvallah eyvallah gel.
Tete çarptır bir yere.
Oy başka takımlar geldi takım. Plan iptal. Devam devam vazgeçtik devam. <laughs> Benim gücümle ki vuruyorum ben buna.
Vur vur vur, dengesini kaybediyor.
Suat, sinek gibi yapışıyoruz biliyor musun vurduğumuzda?
<laughs> Havada vurdum, benim yönüm değişti. Aa taklattı.
Aha.
Oy bas bas bas. Biz taklatarsak biteriz yalnız.
Toros
Arkadan bir araba daha
Toros'a
geliyor, Toros geliyor.
geliyor.
dön şimdi, Toros'a dön şimdi, Toros'a dön.
Toros tek, Toros tek.
Toros tek kişi, Toros tek kişi.
Şimdi Toros, şimdi Toros.
Evet Toros.
Ya Tete.
İbrahim vurmasa.
Vallahi vurmasa bilecektim ya.
Tete beni al Tete.
Al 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 bin Toros'a.
Canım az şu an benim. Şu an canım az.
Dövdüm dövdüm onu.
1-7 1-7 1-7 1-7.
Bir tane de benden yedi. Canı az.
Canı az, canı az, canı az. Cana bir tane vur.
Toros'a binin, Toros'a binin.
Toros'a yandan vur.
Cana bir tane vur. Cana bir tane vur.
İbrahim ölme. İbrahim'i coverla.
Lan şoför de değilmişim. İbrahim gel. İbrahim sarı taksi benim. Sarı taksi, sarı taksi İbrahim. İbrahim sarı taksi. Sana vuran benim.
Ya Suat.
Alan bombası geldi.
Geldim gel. Ama İbrahim yok, yavaş kaldı biraz ya.
Bomba geldi. Bomba kaçın.
Hadi gidelim, gel gel gel. Gel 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 gel. Alan geliyor Suat, geri dön.
Ya benim levyem yok şu an ya. Ben arabaya ısızamayacağım.
Tete beni al.
İbrahim'i lootla orada hemen.
Aynen.
İbrahim orada çok çok karışık ya.
Benim lootumda da yok tava.
Şu an
İleri git, ileri git, ileri git, ileri Suat. Alana gir.
aynen. Bas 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 bas. Çekil lan şuradan.
Tukşayı var. Arkada gariban Tukşayı var takım.
<laughs> Türk şeylere çarşı durun.
Dön dön Tete. En arkadakine, en arkadakine. Ah be.
Tamam.
Alan geldi ya.
Çaktın adama.
Tam zorbayız şu an biz bu arada. Ağabeyim İbrahim seni kurtarmak isterken kardeşim. Ölümüne sebep mi olduk acaba?
Berkay binsene.
Ya niye? Ya kaldır çıkıyor Tete.
Ah be. Ya ben şeyin arkasındaydım. Ağacın arkasındaydım.
Hayır hayır.
Vuramıyorlardı.
Arabaya değil.
Sağ olsun Suat açığa attı beni.
Bana benim arabadan inme.
Adamın arabaya binecektim de kaldır çıktı işte.
Levye yok mu ya?
Suat'ı bulalım biz.
Size şey yapayım, alayım arabaya.
Yok.
Var var bizim araba.
Ha bu sizsiniz, tamam.
Ben yıka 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 geçiyorum ben.
<laughs> Aynen aynen. Benzinim az şu an benim bir tek ya.
Tete bir tane yıksana bineyim ben.
Oo gel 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 takım şurada şurada şurada.
Yok, gitti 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 Berkay gel.
Geldim. Bana kim vurdu ya? <laughs> Benim niye canım gitti?
Levye çıkmadı adamdan ya.
Araba vurmuştur ya.
Ha?
Adamdaki levyeyi almışlar. Hadi be.
Suat'ı takip edeyim.
Araba çarpmıştır araba.
Aynen bak beni takip etmeniz kolay. Ben sarıyım ya.
Araba yok yanımızda.
Direkt beni aradan seçersiniz. Beni takip edin.
Alana girelim yavaştan.
Bizim arabayı da mafya arabası mı yapsan? Hiç yok o.
Ol boy. <laughs> Şimdi
Onu
Direkt anlar.
onun için ölmeyek şimdi Berkay.
Kardeşim bunun için ölünür ama ya. Ay bas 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 Tete.
Ben bunu alanın dışına sürüklüyorum şunu.
Sen de <laughs>
<laughs>
Tete canımız çok gidiyor Tete.
Resmen zorbalıyorlar oyunu ya.
orada kalsın diye yaptım ama.
Boş ver boş ver canımız.
Bir söyleyeyim, arabadan inmeden sağa sola millet ağzı.
Benzinim yok ama ya. Ya levyem olsa var ya çok, şu an çok güçlüyüz.
Bandaj basamadım ya.
Levyem yok.
Tete sen arabayı kullanıyorsun.
Şu kenardakileri ben uçurumdan aşağı.
At levyeni Tete. Tete canım yok Tete, çıkma dışarı.
Aşama 7'de nasıl ölmedi lan o?
Az vuruyor alan.
Ah be, onu takla attırıyordunuz.
<laughs> Vurdum dışarı. Bir de yokuş aşağı yuvarlanarak gidiyor.
Aha indi arabadan. İşte bu.
Hoppa!
Çaldırtma çaldırtma.
Levye lazım arkadaşlar. Benzin bitiyor artık ninja.
Alana ölür, alana ölür.
Ninjalık lazım.
Çaldı.
Hop başka birini daha düşürdüm.
Çaldılar, onu da çaldılar.
Onu da çaldılar.
0 killinle devam.
Ölü yok mu ya şuralarda?
Tete ez onu. Beni almadın Tete.
Bin bin arabaya bin.
Ha, oh.
Oy çok iyi bindin.
Oy Berkay be.
Çok iyi oynadık orayı Tete.
Helal.
Tete kaç, bomba geldi, kaç kaç kaç.
Oha! Adam iki kişinin arasından geçti, gördünüz mü orada?
Aynen.
Gördüm gördüm.
Tete arabaya bombanı koy. Bombalarını arabaya koy.
Tamam.
Bir tane var zaten bende.
Tamam tamam ver.
Aha levye. Gariban, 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 gariban. Birinin arabasına bindi, birinin arabasına bindi ya.
Yayan var Tete.
Ah, ah, ah. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yapar mıyız bu işi?
Tertemiz.
Ağzını. <laughs>
Gördün yayana loot yapıyor. Tete hayır.
Can basın takım. Can bas Tete bir yerde.
Dostum yok, yapma.
Tete can bas. Dur bir yerde kit bas. Space'e bas ha ilk önce öyle.
Çok iyi.
Boostları kullandın mı Tete?
Adam binmedi lan arabaya. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Tamam boşluğumu da içtim.
Mehmet abi o, Mehmet abi o. Ez onu.
Mehmet abi değil de. Mehmet abi yok oyunda.
Çok iyi, çok iyi.
Ama elbisesi aynı. Kostümü.
Evet evet.
Şu ortadaki Suat mı hala?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Alana gidelim Tete.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
Alanda alan bombaları var.
Tamam. Ben saklıyorum. Aa, 20 yatıyor orada. Ölmüş.
Ölmüş ölmüş.
Bomba var ortada, dikkat et. Arkamızda ya. İşte bu.
Hop.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunlar çete gibi bu arada. Ulan lan lan.
Hayır. Oh. Helal Berkay.
Ulan lan, ulan bura alanmış.
Bravo Tete.
Lan ben alan.
Evet onu. Tete ölüyor.
Hayır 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 hayır
Evet, tutturamadım Berkay.
Bir saniye, bir saniye.
hayır.
Helal be Suat.
Lan yine.
Suat sendeyiz.
<laughs> Arabayı yeniledi Suat o başında.
Sen cam mı basıyorsun? Cam mı basıyorsun lan sen?
Ay gidiyor araba.
Öldü bu arada o.
Alan öldü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Araba terk etti adamı.
Suat pozisyon al yavaştan. Alan geliyor.
Ya o arayı ayarlayamadım. Çok kötü oldu ya.
Ara yoktu orada zaten ya. Çok zor Tete.
Ulan.
Eyvah.
Ah! Ah!
Oy.
Bin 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 bin. Tukşay mukşay önemli değil.
Tek şey.
Hadi öleceksin, geri git.
Hadi be.
Suat alan.
Lan alan dışına atladım.
Hayır.
Abi.
Ya.
Alanın dışına zıpladık.
O son hareketi yapsan.
Evet ya, o kadar oynadı ölüşe bak. Alparslan, evet. <laughs> Ars Albay Alparslan.
Ah be.
Ulan zorundan 5. olmuştuk. O kadar finale kaldık takım.
Hatırlamayacak.
<laughs> Gene hatırlanamayacağız ya.
Vallahi buraya kadar iyi getirdim sizi de.
Biz daha ne yapalım yani?
<laughs> Ya şey savaşı verdik arabada ya. Rakibim de iyiydi bu arada. Yani biraz dalgınlığına gelse alır rahat girerdik ama yemedi. Evet, Ars Albay. Kafam 3 milyon. Altayır 0.29. Kıyamam. 9 kill birincilik. Çağrı, Birkin, Birkne, C4 Rider, Yunus Deveci 7 kill ikincilik. Kolsuzum Lan Kes, Yarba İbo, Kobra, Hitmonli 3. sıra 8 kill. Berkay, Mohikan, Yusuf Özkan, Drovzi 1 kill dördüncülük.
Ve Taha 5 kill ne Taha ya?
7 olması lazım da çaldırdık.
<laughs> Berkay'ınkiyle 7 diyelim. 7 kill'imiz var. Güzel. İyi kill almışız. Ben de nasıl kill yok? Ben bayağı sağa sola bir şeyler salladım ya.
Düşürüp şey yapma, çalmışlardır yani.
Benim var. Alana öldürttüğümü sayarsak.
Koray doğru.
<laughs> Koray. Koray alanı öldürttük. Evet, genel şey böyle. Valla sonunda girdik.
İşte kötü oldu zaten. Keşke 6. olsaydık ya da 4.
Evet, çabuk unutulacak.
Harbiden ya.